Evet değerli izleyenler, internet bağlantısında yaşanan kesintinden, kesintiden dolayı
Net bir pozisyon. Hüseyin karşı karşıya Hüseyin. Hüseyin vuruyor. Top dışarıya gidiyor. Hüseyin.
Yapmadı ama mükemmel.
Hüseyin Çolak.
evet
Klas hareketler ama gol olmadı.
Hüseyin Çolak mükemmel bir oyuncu.
evet ciddi bir internet kesintisi yaşandı. Bu yüzden e, kısa bir süre sizinle birlikte olamadık ve maçı şimdi normal çekimle devam ediyoruz maça.
Evet hocam. Salih hata geldi. Osmaniye savunmasında taç. Sol kanattan taçı kullanacak şimdi Samandağ Veteranlar takımı.
Çok ilginç, hiçbir telefonda internet yok Oğuz.
Evet hocam. E, bütün telefonlarda kesinti oldu. Kendi telefonumdan baktım. iki üç telefon var önümüzde. Hepsinden baktık. Kesinti yok.
Evet.
Sebebini bilemiyoruz şu anda.
Yani Samandağ'da doğru giden hiçbir altyapı durumu yok.
Evet hocam, evet. Şimdi Osmaniye savunması topu uzaklaştırdı.
Elektrik desen.
Tercan girdi araya. Tercan.
Evet Tezcan şimdi etkili geliyor.
Tercan pasını verdi.
Elektrik desen ayrı bir dert.
Savunma araya giriyor. Evet hocam.
İnternet desen ayrı bir dert. Su desen ayrı bir dert. Çok ihmal edilmiş bir ilçe.
Evet. Şimdi uzaktan kale, bir şut dışarıya. Samandağ takımı etkili geldi. Dışarıya gitti.
Oyuncu değişikliği.
Evet, oyuncu değişikliği geliyor.
Evet.
Gökmen girecek oyuna ve yanında elli numaralı formasıyla kim var Oğuz? Evet, sendeyim.
Hocam hemen bakıyorum. elli numaralı formasıyla Mustafa Uğur oyuna girecek hocam.
Evet, Mustafa hocamız. Sinan çıktı oyundan. Sinan Hatay.
Çekeceksin hocam.
otuz bir numaralı formasıyla çıkan oyuncu yine Sabri.
Sabri Karasu, tabi ismini doğru yazmışsalar. Evet, şimdi Osmaniye takımı atak geliştiriyor. Aykut. Araya giren yine Tezcan, yine Tezcan. Şimdi Necmi araya girdi. Pas geldi Mustafa. Mustafa baktı Hüseyin'e. Attı pasını. Hüseyin Çolak.
Mustafa Hoca girer girmez.
Top onda. Hüseyin Çolak. Hüseyin sağ sol kanada. Şimdi sol çaprazdan bir çalım. Kaleye baktı. Vurmadı. Şimdi pas geldi içeriye doğru. Evet hocam. Kaleye vurmak yerine pas atmayı tercih etti.
Gökmen, evet.
Hüseyin'i topla buluşturamadı. Şimdi Osmaniye'de Ara pası ama Sedat girdi araya. Tahsin Demir. Sedat Cemali. Tezcan. Sağ kanatta Tezcan'ın pası.
Çok fazla önde Samandağ niye? Ha?
Evet, Samandağ takımı üçüncü gol arıyor. Pas Necmi'ye doğru.
Offside.
Yan hakem Ulaş Aslan offside dedi.
Evet, şu ana kadar maçı çok iyi yönetti hakemler.
Hemen kullandı Osmaniye takımı. Ters top. Tahsin Demir. Savunmada temkinli. Tezcan bir çalım attı. Tezcan'la çıkıyor Samandağ takımı. Şimdi savunmada Eren. Eren'in pası. Şimdi Osmaniye'den sol kanada Sedat Cemali orada. Birebir attı çalımını. Sedat araya girdi. Eyüp verdi pasını. Murat. Eren. Eren. Şimdi sağ beke Alper. Alper'in pası. Osman etkili geldi. Savunma karşıladı. Hakem el var dedi. Osmaniyeli Barış Erdem eliyle müdahale etti. Tahsin Demir topun başında kendi yarı sahasından serbest vuruş kullanacak Samandağ takımı. Tahsin. Uzun bir top. Rakibe gitti. Mehmet karşıladı. Şimdi araya girdiler. Samandağ takımı geliyor. İçeriye doğru baktı. Hüseyin'e doğru bir orta. Kaleci çıktı. Büyük anlaşmazlık. Hüseyin. Kale bomboş. Hüseyin. Son anda savunma. Out. Son müdahale Hüseyin'den.
Eren Osmaniye takımında savunmanın bel kemiği savunmanın.
Eren Keser. Karşıladı topu.
İki kişi daha giriyor.
Evet hocam. Özgür Doğru oyuna girecek az sonra.
Evet, Özgür Doğru
Kaptan oyuna giriyor.
sakat haliyle takımının yanında yine.
İki değişiklik olacak. Evet. Hüseyin Çolak, iki gol atan Hüseyin Çolak oyundan çıktı. Necmi Demir de oyundan çıkıyor. Özgür Doğru ve Gökhan oyuna giriyor.
Gökhan Kara. Evet.
Gökhan Kara.
on bir numara niye boş ya?
Tezcan. Gökhan.
on bir numara boş.
Kaptırdı topu. Şimdi Osmaniye etkili geliyor. Ara pası. Aykut'a doğru. Aykut. Kaleci Erdem. Müthiş aldı Erdem.
Boş bıraktılar on bir numarayı.
Oktay. Sol bekte Oktay. Pasını verdi Özgür Doğru. Özgür Doğru. Savunma araya giriyor. Osmaniye atak yapıyor şimdi. Aykut'a doğru. Aykut.
Aykut ters kanada Sedat Cemal'i karşıladı. Kim müdahalede topu karşıladı şimdi. Bir kafa araya doğru şimdi kaleciyle karşı karşıya. Vuruş gelecek mi? Şimdi Osman etkili geldi. Şut gelmedi.
Evet, başta vursa aslında gol olabilirdi ama biraz fazla oynadı topla.
Savunmada Tahsin Demir ve Tezcan. Şimdi Erdem. Erdem topla çıktı kalesinden. Mustafa pasını verdi. Gökhan. Araya Mustafa savunma arkasına doğru kaleci Salih çıktı.
Mustafa etkili başladı.
Topu uzaklaştırdı. Evet hocam.
Girer girmez.
Murat araya Sedat karşıladı.
Defansı çok güzel Samandağ'ın.
Evet, bu dakikaya kadar iyi savunma yaptı Samandağ takımı. Şimdi kaleci Salih topu uzaklaştırıyor. İkinci yarıda Samandağ veteran takımı daha etkili oynuyor hocam. İlk yarıya göre rüzgara karşı oynamasına rağmen.
Evet. Birkaç dakika ara vermek zorunda kaldık internet kesintisinden dolayı. Ciddi bir kesinti yaşandı. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Umarız bir daha öyle şeyler yaşanmaz. Canlı yayınlayamadık ama şu an normal çekimli sizlerle birlikte paylaşacağız.
Özgür doğru. Özgür. Özgür güzel pas attı şimdi. Sağ kanatta. Savunma temkinli. Uzaklaştırmak isterken evet uzaklaştırdı şimdi. Pas geldi Eren.
İşte son on dakikaya girdik.
Son on dakika kritik maçta Samandağ Veteranlar iki sıfır önde. Namağlup iki takımın maçı. Zirveye yakından ilgilendiren bir maç. Top taça çıktı şimdi. Samandağ takımı taçı kullanacak. Tercan kullanacak taçı. Özgür doğruya doğru. Savunmada Eren. Murat. Tercan. Taç. Sağ kanattan taçı kullanacak Tercan. Evet, hakem taçı yanlış kullandığını söyledi ve taç el değiştirdi. Osmaniye takımı kullanacak Murat'la taçı. Şimdi Eren. Murat. Eren.
Sırrı verdi pasını. Murat klas hareket. Kanatta şimdi Osmaniye sol kanattan orta yaptı. Kaleci Erdem'in kontrolünde top. Ve serbest vuruş kullanılacak oradan. Sol kanatta bir elle müdahale olduğunu tespit etti hakem. Serbest vuruş kullanacak Osmaniye takımı. Etkili bir bölgeden.
Tehlikeli bir nokta.
Evet hocam. Kaleci Erdem barajını kuruyor. Arkadaşlarını uyardı. İki baraj istedi Erdem. Topun başında kim var diye bakıyorum. Barış Erdem. Kaleye doğru. Arka direğe kaleci Erdem. Erdem bugün bütün yan topları aldı hocam. Şimdi Özgür Doğru. Klas hareket Özgür'den. Özgür Doğru. Özgür Doğru çok güzel pas attı. Oktay. Oktay Tunç. Mustafa bomboş. Mustafa'ya çok güzel pas. Mustafa topu unuttu. Şimdi ama topu alan Mustafa'da. Sağ kanatta.
Evet, Mustafa çok istekli başladı maça.
Mustafa verdi pasını. Özgür Doğru. Şimdi içeriye bir orta arkada. Vuruş gelmedi. Osmaniye takımı atak. Atağa çıkma eyleminde. Şimdi Eyüp. Eyüp baktı arkadaşlarına. Verdi pasını. Barış. Barış Erdem. Özgür Doğru. Mu? Gökhan, Gökhan, Gökhan topu kaptı. Hakem faul dedi. Hakem faul dedi. Yerde kalan isim Barış Erdem. Serbest vuruş kullanacak Osmaniye. Orta alandan Mehmet Şirin verdi arkadaşına, paslaşarak kullandılar. Alper Hurma doksan dokuz numarasıyla Alper. İçeriye doğru. Şimdi kaleci Erdem'e kadar gitti top. Erdem'in kontrolünde. Erdem şimdi top eline aldı. Erdem isabetsiz bir pas oldu Erdem'den. Erdem'den riskli bir pasla kaptırıldı şimdi. Savunma araya girdi. Osmaniye'de top. Osmaniye atak geliştiriyor. Kaleye gelir mi? Vurmadı. Aykut offside'da. Hakem devam ettirdi. Offside yok dedi orta hakem. Yan hakem offside bayrağını kaldırmıştı. Şimdi Alper ara pası. Sağ kanatta bir çalım atma çabası. Sedat Cemal araya girdi. Osmaniye takımı faul bekler. Evet, faul.
Tehlikeli bir nokta. Tam çizgide.
Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Osmaniye. Osmaniye teknik direktörü tepkili. Hakem faul vermesine rağmen itiraz ediyor.
Evet, bu arada Samandağ'ın genelinde bir internet sıkıntısı oluşmuş. Bizden kaynaklı değil.
Evet hocam.
Çok ilginç. Bizden kaynaklı değil.
Serbest vuruş kullanacak Osmaniye takımı. Serbest vuruş kullanacak şimdi.
Avuk Berat'la.
Murat Gökle. Murat baktı arkadaşlarına. Murat yaptı ortasını. Kaleci Erdem yine aldı.
Erdem günün tecrübeli ismi.
Baktı arkadaşlarına. Erdem yerde kaldı.
Orada neler oldu öyle?
Faul. Erdem oyuna hızlı başlamasın diye rakibi onu indirdi.
E, o da yavaş başlasın, iki sıfır zaten. Yavaş başla.
Tercan.
Hı. Nerede oğlum? Ne demek?
Özgür Doğru. Özgür Doğru henüz maça ısınamadı hocam. Tercan aldı. Tercan. Sağ bekin Dani Alves'i. Tercan'da top. Verdi pasını. Şimdi tekrar Tercan. Sağ kanattan baktı içeriye. Yaptı ortasını. Mustafa. Kaleye vurma. Mustafa vurdu. Savunmadan. Kaleci.
Evet.
Kaleci Salih.
Önemli bir fırsat daha kaçtı.
Evet hocam. Salih. Uzun bir degaj. Tahsin Demir karşıladı. Şimdi
Tahsin Demir gerçekten de demir gibi kaplamış orayı.
tekrar Tahsin Demir. Evet hocam. Savunmanın en iyi isimlerinden bugün Tahsin Demir. Rakiplerine geçit vermedi. Özgür Doğru. Şimdi top şimdi orada. Özgür Doğru. Baktı arkadaşlarına Özgür çok güzel pas attı. Oktay'a doğru ama offside. Oktay bir adım önde offside.
Evet. Yardımcı hakem bayrağı kaldırdı.
Offside'ı kullandı şimdi Osmaniye takımı. Osmaniye etkili geliyor. Savunma araya girdi Sedat'la.
Son dakikalar. Son saniyeler.
Şimdi Eren.
Sırrı'dan ses çıkmıyor.
Pasını verdi Mehmet. Mehmet riskli hareketler. Baskı var. Mustafa. Hakem faulü verdi. Kaptan Mehmet'e faul yapıldığını söyledi. Şimdi Alper. Alper'in pası Aykut. Aykut. Verdi pasını. Şimdi Osmaniye sağ kanattan etkili geliyor. Bir çalım attı. Baktı içeriye. Yaptı ortasını, bir kafa dışarıya. Aykut. Etkili geldi Osmaniye.
Evet, etkili geldiler.
Bu dakikalarda pozisyonlar buldu Osmaniye ekibi. Ciddi pozisyonlar buldu ama son vuruşları yapamadılar. Evet, hat, direkt taca attı.
Oktay kötü bir pas oldu.
Tabii o da yoruldu.
Evet hocam.
Sahanın en çok koşan isimlerinden biri.
İki takımda da yorgunluk belirtileri var. İki takım da oyunu kontra atağa döndürmüş durumda. Şimdi Hüseyin içeriye güzel bir pas, Erdem aldı. Kaleci Erdem.
Günün
Günün başarılı ismi. Şimdi Mustafa'ya doğru. İyi kontrol geldi Mustafa'dan. Ayhan Boğda yaptı koşusunu. Şimdi baktı sola. Mustafa kendi gitmeyi tercih etti. Topu kaptırdı.
Pas verseydi.
otuz üç numara Ayhan Boğda mı hocam?
Yo sanırım e, Gökhan.
Pardon pardon Gökhan.
Gökhan.
Gökhan evet hocam, benzerlik var hocam.
Gökhan Kara.
<laughs> Buradan bakıldığında. Şimdi.
Tabii sen Ayhan Boğda'yı çok görmek istediğin için sanırım.
Evet hocam. <laughs> Şimdi faul ve hakem
Kaç dakika? üç dakika sanırım.
yetmiş artı üç verdi. Artık son dakikalar. Samandağ Veteranlar takımı iki sıfır önde. Hüseyin Çolak'ın attığı gollerle yaklaşık şu an otuz sekiz otuz beş metre arasından serbest vuruş kullanacak Osmaniye. Bir umut olur mu onlar için? Şimdi baktı içeriye, yaptı ortayı. Son anda Tezcan araya girdi.
Ters bir kafa.
Evet, Tezcan.
Kornel.
Tezcan çok başarılı gerçekten.
Ters bir kafa vuruşu geldi.
Tezcan harika bir müdahale. Osmaniye sağ kanattan kornel kullanacak. Aykut'la. Aykut Bulut. Alper'le paslaştı. Alper. Orta içeriye doğru. Kafa geldi mi şimdi orada bir karambol oluştu. Son anda Tahsin Demir uzaklaştırdı. Serhat orada şimdi. Hakeme baktım. Yerde kalan bir oyuncu var.
Evet, umarım önemli bir şey yoktur.
Acı içinde yerde.
Tezcan sanırım.
Tezcan mı diye bakıyorum şimdi. Galiba Tezcan hocam.
Çok fazla faula maruz kaldı Tezcan.
Yaşına rağmen çok hırslı bir oyuncu.
Evet.
Çok istiyor. Bu maçta da gerçekten en iyi isimlerden bir tanesiydi.
Evet. Kalktı ayağa şimdi. Geçmiş olsun diyoruz.
Evet hocam.
Sağlık görevlisi Nuri Karadana şimdi onunla ilgileniyor. Evet, Tezcan mı? Bakalım forma numarasını hocam.
Evet hocam, Tezcan.
Tezcan.
Geçmiş olsun Tezcan, günün başarılı isimlerinden biriydi.
Şimdi Erdem oyuna başlayacak tekrardan. Kaleci Erdem degajını orta alana doğru yolladı. Şimdi top Eren'de. Osmaniye takımı atak yapıyor. Oktay araya girdi. Oktay Tunç, Tahsin Demir verdi pasını şimdi.
Müthiş bir müdahale. Gökmen.
Araya son anda savunma. Alper riske girmedi. Topu taça yolladı. Oktay Tunç taçı kullanacak. Oktay, Mustafa. Oktay. Gökhan. Mustafa. Araya güzel bir top. İyi kontrol gelmedi.
Gökhan'dan.
Mehmet Şirin verdi pasını ve hakem karşılaşmayı bitirdi.
Ve hakem maçı bitirdi.
Samandağ Veteranlar iki, Osmaniye Veteranlar sıfır.
Tebrikler Samandağ Veteranlar. Her iki takımı tebrik ediyoruz. İyi akşamlar.